Taksim Meydanı, Nazmi Güran. Burası belki de İstanbul'un en popüler mekanı. Çiçekli peyzaj düzenlemesinin ortasında Cumhuriyet Anıtı'nı, arkada ise karakteristik cepheli apartmanları görüyoruz. Figürler de şık giyimleriyle oldukça dikkat çekici. Kimi bir yere yetişiyor belki. Kimisi de güneşli havada kısa bir yürüyüş yapıyor. Günümüzden bakınca sadece nostaljik bir Taksim manzarası gibi dursa da, dönemi üzerinden inceleyince resmin bize anlattığı çok şey var. Sanayi Nefise Mektebi'nin resim bölümünü bitiren Nazmi Ziya, eğitimini devam ettirmek için Fransa'ya gider. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla bir grup ressam arkadaşıyla beraber geri dönmek zorunda kalır. 1914 kuşağı olarak adlandırılan bu grup, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş sürecini bizzat yaşar ve Cumhuriyet modernleşmesini anlatan pek çok eser ortaya koyar. İşte 1935 tarihli Taksim Meydanı da bunlardan biri. Ve karşımızda 1928 yılında açılan Cumhuriyet Anıtı. Pietro Canonica'ya yaptırılan anıtın kaide ve çevre düzenlemesi de Mimar Giulio Mongeri'ye ait. Eser aslında Cumhuriyet'in sağladığı toplumsal düzeni ve modernleşmeyi temsil eder. Sağdaki apartmanlarsa kent hayatının ve modern çağın mimari abideleri olarak anıtın karşısında sanki resmi dengeliyor gibidir. Modernizmin bu sembollerinin önünde de çok sayıda kadın figürü görüyoruz. Feraceler geride kalmış, şık elbiseleriyle kadınlar erkeklerle eşit bir sosyal yaşamın parçası olmuş. Artık çalışıp kendi hayatlarını kazanabilir, İstanbul'un en işlek meydanında diledikleri gibi toplum yaşamına dahil olabilirler. Hatta isterlerse ehliyet alıp meydandaki o güzel siyah arabayı bile kullanabilirler. Nazmi Ziya Fransa yıllarında izlenimcilerden oldukça etkilendi. Bu etki en çok ışık kullanımında gözümüze çarpar. Işığın figürler ve binalar üzerindeki etkisi Monet'in ışık oyunlarını anımsatır. Meydana vuran yumuşak güneş ışığı da bizi toplumsal hayattaki dönüşümü anlatan bu manzaranın içine çeker.